Merhaba arkadaşlar, bir videomda da sizlerleyim. Arkadaşlar bugün oyun oynamayacağız. Bugün sizlere ilginç bilgiler tanıtacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk ilginç bilgimiz susamurları el ele tutuşarak uyurlar. Arkadaşlar susamurları el ele tutuşarak uyuyorlar. Bu gerçekten ilginç bir bilgi olmuş. Taklitçi ahtapot isimli ahtapot sadece renk değiştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda dil balığı, aslan balığı ve deniz yılanı gibi hayvanların şekline de bürünebiliyor. Arkadaşlar bunları taklitçi ahtapot isimli bir ahtapot yapıyormuş. Zaten abi taklitçi yani, adam taklit yani. Olayı bu adamın, ne yapabiliriz? Dünyada yaşayan tüm insanları oluşturan atomlardaki boşluklar çıkarılırsa tüm dünya nüfusu bir elmaya sığabilir. Dünyadaki yaşayan tüm insanları oluşturan atomlardaki boşluklar çıkarılırsa, tekrar okuyorum. Tüm dünya nüfusu bir elmaya sığar. Gerçekten ağzımı açık bıraktı. Arkadaşlar dünyanın en zengin 3 ailesi en fakir 48 ülkenin toplam servetinden daha fazla servete sahipler. 48 ve 3. Dünyanın en zengin 3 ailesi, dünyanın, bakın burada çok dikkat etmeniz bir yer var. Dünyanın en zengin 3 ailesi. 3 aile en fakir 48 ülkenin diyor bakın. Ülke diyor, şehir demiyor, işte bilmem başka ne diyebilir? Hani kasaba demiyor, sokak demiyor. 48 tane ülkenin diyor arkadaşlar. Yani 48'de 3 eşit tutuyorlar. Gerçekten hayret ettim. Kaç paraları var ki? Dolar, milyon dolar, euro, euro. Dünyanın en uzun süren trafiği, özür diliyorum arkadaşlar. YouTube'dan bir haberim var. Dünyanın en uzun süren trafik sıkıştığı 12 gün sürdü. 100 kilometre kuyruk oluştu ve araçlar 1 kilometre ilerleyebildiler. Evet arkadaşlar, gerçekten çok ilginç bir bilgi. Everest Dağı'nda 200'den fazla dağcı cesedi bulunmakta. Arkadaşlar soğuktan ölmüşler galiba. Hani Everest Dağı'nda 200'den fazla dağcı cesedi bulunmakta. Diğeri ise arkadaşlar bir erkek aslan yönetimi ele geçirince tüm yavru aslanları infaz eder diyor arkadaşlar. Dünyadaki insanların 3'te 2'si hiç kar görmedi. Nasıl kar görmüyorsunuz ya? 3'te 2'si diyor bir de.
Yaşadıkları yerlere bağlı tabii arkadaşlar. Diğeri ise artık nesli tükenmiş olan yünlü mamut isimli mamut türünün canlıları Mısır piramitleri inşa edilirken varlardı. Yani piramitler inşa edilirken nesli tükenmemişti arkadaşlar. Ortalama bir insan ömrü boyunca dünyanın çevresine yaklaşık 3 defa dolaşacak kadar yürür. Ortalama bir insan ömrü boyunca dünyanın çevresini yaklaşık 3 defa dolaşacak kadar yürür. Şüş. Bir deniz anasının %95'i sudan oluşur. Abi zaten yani bırak ya. Bütün su. Arkadaşlar bir diğer bilgimiz de çok sert hapşırırsanız kaburga kemiklerinizden biri kırılır. Ama merak etmeyin arkadaşlar, kaburga kemikleri hemen kendini düzeltebilir. Diğeri ise arkadaşlar geceleri sabaha göre 1 santim daha kısa olursunuz. Geceleri sabaha göre, yani gece sabahtan daha kısasınızdır demeye çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ineklerin en iyi arkadaşları vardır ve onlardan uzaklaştıklarında stres yaşarlar arkadaşlar. Yani inekler tam bir dost canlısı, dost canlısı diyecektim ya. Dost canlısı arkadaşlar, özür dilerim. Diğeri ise karda gizlenmeye çalışan bir kutup ayısı siyah burnunu pençesiyle kapatır. Evet arkadaşlar, zaten karda gizlenmeye çalışan kutup ayıları, yani kutup ayılarının burnu siyah olduğu için pençesiyle kapatsın ki onu görmesin diye pençesiyle kapatıyor. Arkadaşlar gerçekten çok yani bilgi var. Hangisini okuyacağım bilmiyorum. Diğeri ise arkadaşlar maymunlar her yıl uçak kazalarından daha fazla insan ölümüne. Nerede ya? Kaybettim. Dur bulacağım onu. Bulacağım. Bulacağım. He, maymunlar her yıl uçak kazalarından... Ya tövbe. Maymunlar her yıl uçak kazalarından daha fazla insan ölümüne neden oluyorlar. Maymunlar. Ama onlar çok dost canlısı hayvanlar diye biliyordum arkadaşlar ben. Hani maymunlar sonuçta ya. Evet arkadaşlar, videoyu inşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz de beğenmeme butonuna ve en önemlisi arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı yönlerde farklı videolar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar.